Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün ilk çekiliş hesabımızın videosunu çekiyorum. Bu hesap yirmi bin kupa. kırk bir karakteri var. Bunu şey otuz abonede çekilişle bir birisine vereceğim. Yorum yazan, kanala abone olan ve kan videoya like atan, atan bir kişiye vereceğim. Hesap çok değerli. kırk bir karakteri var. Hesap yok mailden ama şey hesap kilitli değil. Bir sürü karakteri var.
Boom! Bullet storm!
Haydut koltuğu var. Barbar kralı var. Kırmızı Kırmızı ejderha falan var.
Oh yeah!
Retro blok falan var.
Fly like an eagle.
Ondan sonra da öğreneceğim zaten herkes var. Kırmızı büyücü barli ve büyücü barlisi var.
Too bad, man.
Sonra da ondan sonra da şeyi var. Dur bakalım ne diyor. Dur bakalım ne var diyelim. Ne var diyelim bakalım ne diyecek. Dur. Video.
Oğlum ben
Video çekiyorum diyor.
Çünkü yazdım. Çekiliş vermen lazım.
Bakalım cevap verecek mi? Yalan atalım. on bin diyeceğim. Yalan atacağım. on yalan atacağım sonra atayım.
Ne biçim asker seçiyor bu ya?
Cevap verdi, ne yapacağım onu?
Ah, bundan sonra ne yapacağım?
Vallahi yazdım. Dur sonra son evet sonra sonra oynarız. Son evet sonra oynarız.
Öyle istiyorum.
Tam atalım. Şimdi şey yapayım da. Çekiliş hesabı bu.
Öyle.
<laughs>
Out of my way, jabroni.
Hatta bir tane daha çekiliş hesabı var. Ona da geçelim. O da ikinci abone olan ve like atan ve yorum atan kişiye vereceğim. İkincisine de geçip geliyorum. Bu hesabımıza da geçtik. Bu hesap on dört bin kupa ama on dört bin kupa altı olanlar için vereceğim bunu. Yorumlara on altı bin kupa değilim diyenlere vereceğim. Diyenlerin arasından vereceğim bunu. Bu hesapta on dört bin kupa. otuz dört karakteri var. Sonra Maximax ve Turbo Max'ı var. Ondan sonra şey Piper'ı var, Pam'i var, Frank'i var, Bibi'si var, B'si var, Nani'si var, Edgar'ı var, Gin'i var, Max'i var, mister P'si var, Gale'ı var, Surge'ü var ve Colette'i var. Bu da son çekiliş hesabımızda. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın, bay bay.